Evet, merhaba arkadaşlar.
Dinozor şehrine hoş geldiniz.
Natural History Museum'a geldik. Doğa Tarih Müzesi.
Arkadaşlar o şey saldırırsa biz videoyu kapatmak zorundayız değil mi?
Dinozorların. <laughs> Evet, bakın dinozorlara şahitlik ediyoruz burada. Wow, bak fili, o ne? Filin atası işte, bak fillerin ataları. Mamutlar, evet. Siz mamutu biliyor muydunuz ya? Aferin size.
Mamut. Mamut ne yapıyor mamut?
Wow, çok güzel ama değil mi? Oo. Kocaman. Çok değişik canlılar var. Bakın dinozor kemiğini görüyor musunuz arkadaşlar, iskeletini? Gerçek iskelet bunlar işte. Harika gerçek iskeletler var. <laughs> Zeynep korktu. <laughs> Zeynep bayağı bir korktu ama gerçekten etkileyici ya. Gerçekten etkileyici şeyler var. Şuraya bakar mısınız? Vay vay vay. Bir şeyin o çağda düşünsene Kemal, dinozorlar çağında yaşıyorsun ve şöyle bir şey senin üstünden uçuyor.
Arkadaşlar gelin.
Ne yapardın? Ne kadar çok korkardın değil mi?
Hayır korkmazdım. Direkt o kadarlar.
<laughs> Okla ölür mü bu kadar büyük bir şey Kemal?
Karnına.
Bomba atsan öldüremezsin. Neredeyse, baksana ya. Aman Allah'ım, inanılmaz bir şey. Sorry. Bak o dinozorlardan başka böyle tarihi eserler de var. Çünkü burası tarih müzesi. Şunun altına geldik. Bakar mısınız arkadaşlar? Müthiş. Harika. Neler var burada ya? Wow. Çok iyi. Bir balık iskeleti. Baksana şurada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir tane, uf. Bu ne ya? Bufalo mu ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu demeyi unuttu baba.
Evet. Merhabalar. Evet. Çok güzel şeyler görüyoruz burada bu müzede ya. Müthiş şeyler var. Gel Kemal'cim gel. Bak buradan bakacağız gel. Kemal gel. Gel. Gel buraya bak. Şuna bak. Şimdi müthiş bir şey göstereceğim. Şuna ne diyorsun Kemal?
Onu ben gördüm. Ama şurasına sakın bakma. Kuyruğunun altına bakma.
Gördün mü? Bu nedir? Bakalım. Wow, çok iyi.
Kuyruğunun altına baksana be baba. Ben kuyruğunun altına baktım.
Evet, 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 evet. Çok iyi değil mi ya? Çok gerçekçi. Gelsene şuraya. Bir poz verin bakalım hadi şurada.
Arkama. Arkama.
Evet, haritada mı var? Müze haritasını da mı aldın? Bakalım müze haritasında neler var.
Arkadaşlar bakacağım ben.
Zeynep bana bakar mısın? Zey. Zeynep, Zeynep. Bana bakabilir misin? Zeynep'ciğim, Zeynep'ciğim. Nasıl, güzel mi burası? Haritada neler var?
Haberler kısmı var.
Evet, dinozor yolculuğumuz başladı arkadaşlar. Değil mi Kemal? <laughs> Tam bir dinozor yoluna çıktı Kemal'le Zeynep. Buradan gördüğünüz gibi ekranlarla beraber o fosillere bakar mısınız? Şunun dişlerine bakar mısınız? Ne kadar sivri. Zeynep, yukarıdakinin dişlerini görüyor musun? Bak ne kadar sivri dişleri var. Wow, çok iyi ya. Gel Kemal'cim, bakın ileriye doğru dinozorların hepsini göreceğiz şimdi. Heyecanlı mısın Kemal? Bu tam bir dinozor yolculuğu şu anda çıktığımız. Evet, hadi bakalım yürü. Kemal'le Zeynep şok çünkü burada ne var?
Gösterme.
Oo, aman Allah'ım. Neredeyse canlı bir dinozor. Wow. Müthiş. Wow, wow, wow. Harika. Nasıl Kemal? İyi mi?
Baba gel. Yaklaşırsa bir şey yapar mı?
Nasıl? Yapmaz. Harika.